Birini buraya davet ediyoruz, o da gelmek istiyor ama bir yandan da buraya gelince her şeyini Allah'a adayacağını düşünüp gelmiyor. Ona ne söylemeliyim? ALLAH'IN hiç kimseye, hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Biri Allah için bir şey yapıyorsa, onu kendisine yapıyor. Kendisi için ahirete göndermiştir. Ahirete göndermeye korkuyorsa, işte bu Allah'a güvenmemiş, tevekkül edememiştir. Allah bana geri vermez demiştir. Bu benimdir demiştir. Onun için Allah'a iman edenlerin böyle bir endişeleri olmaz. Allah'a verirken, evet, onun kat kat fazlasını alacaklarını bilirler, Allah'a güvenirler. Allah ayet-i kerimede buyuruyordu, ey müminler, Allah ile yaptığınız alışverişten dolayı sevinin. Asıl kârı Allah ile alışveriş yapanlar kazanır, kâr eder. Zahiri olan ufak bir şeyi evet, veriyor, bunun karşılığında ebedi cenneti alıyor, nimeti alıyor. Hiç bundan daha büyük alışveriş var mıdır? Ha, biri bu şekilde korkuyor, endişe ediyorsa imanında sorun var demektir.